Merhaba arkadaşlar. Korsanlar gemimizi ele geçirdiler. Ben ve Birkan şimdi gemiyi korsanlardan kurtarmaya çalışacağız. Birkoş, hazır mısın gemiyi kurtarmaya?
Hayır sen.
Evet, şimdi kılıcımız var bizim, değil mi Birkan? Bu kılıçla korsanlarla gemimizi geri alacağız korsanlardan. Hazır mısın?
Hayır hayır.
Allah, maskesi çıktı Birkan'ın. Korsanlar tanıyacak Birkan'ı.
Hayır hayır.
Hayır hayır mı? Bunu ne yapalım? Gel, gel Birkan. Önce şu geminin dümenini kilitlememiz gerekiyor. Korsanlar gemiyi bir daha çalmasın diye. Ayrıca bir hazine var Birkan'ın arkasında. Size gösteremeyiz onu. Korsanlar onun peşinde. Hadi Birkan gel. Şu dümeni kilitleyelim. Gel.
Şöyle tak.
Oraya saklasan tamam. Şimdi bu dümeni kilitleyebilir misin?
Evet evet.
Çevir. Çevir. Evet, evet. Bir daha şöyle. Oldu mu? Oldu mu? Birkan, şimdi hazine kutusunu almamız lazım. Onu alıp çıkmamız gerekiyor buradan. Tamam mı? Nerede olabilir hazine kutusu? Nerede olabilir? Sen gördün mü nerede olduğunu? Tamam hadi gel göster bana. Nerede? Gel bakalım. Nerede? Nerede? Göster. <gasps> Şurada mı? Çok değerli hazine kutusu bu. İçinde çok değerli arabalar var hazine kutusunun. Evet, yarış arabası var. Birkan, ama biz bu hazine kutusunu burada açarsak korsanlar gelir yanımıza. Evet, hemen kutumuzu alıp gitmemiz gerekiyor. Şuradaki yoldan çıkalım hemen. Korsanlar gelmesin. Sen tutabilir misin hazineyi? Ağır mı? Sen niye almıyorsun yahu? Koş. Gel buraya. Buradan çıkabilir miyiz? Dur, hemen kılıcımızı koyalım. Hop. Hop. Hadi gel. Gel bakalım. Hadi gel. Şimdi kaymamız lazım aşağıya. Geliyorlar Birkan. Hemen kayabilir misin? Hadi. Hadi çabuk. Kay. Geliyorlar. Birkan, hazine kutusunu kaydırıyorum. Tut bunu, tamam mı? Geldi mi? Evet, kurtardık.
Arkadaşlar biz değerli hazine kutumuzu korsanların elinden kurtardık. İçinde bu kutunun gördüğünüz gibi çok değerli arabalar var ama bazı arabaları almışlar. Onları da kurtarmaya mutlaka geleceğiz, merak etmeyin. Evet ve oy, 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 oy. <laughs> Bu nereden geldi? Evet, Birkan'ın en sevdiği araba Şimşek McQueen. Kutumuz burada gördüğünüz gibi. Bu bizim hazinemiz ve kurtardık. Birkan, arkadaşlara hoşça kal diyelim mi? Hoşça kalın arkadaşlar.